Arkadaşlar, Tüno Tüno, ne yapıyorsunuz? Burnumun ucunda siyah nokta mı var? Anam bıyıklarım çıkmış. Beni yargılamayın. Ben de bir insanım. Bakın ben bugün bir değişiklik yaptım. Ne yaptığıma inanamayacaksınız. Bakın. Eski kamerama geri döndüm. Eskiden bununla çekiyordum her şeyi. Bilmiyorum, bu beni birden motive etti. Yani yukarıda görünüyor. Yanda değil. Üstte görünüyor. Kendimi böyle yukarıda üstte görebiliyorum. Kendinizi her zaman üstte görün, tamam mı? Hiç kendinizi alçak görmeyin. Çünkü siz alçak değilsiniz. Az önce ne çekmiştim? Tabii hepsi gittiği için gösteremiyorum. Bakın Ertuğrul Taban bana yılbaşı hediyesi aldı. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Açmıştım kutuyu. Seyit Onbaşı gibi az önce bunu yerden kaldırdığım için tekrardan kaldıramayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü yapamam yani. Seyit Onbaşı bile bir kere kaldırdı. Bir kere mi kaldırdı Seyit Onbaşı?
Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı 300 ton mermisi tek başına kaldırmıştır. Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit.
Şimdi ilk olarak size hediyemin hikayesini anlatacağım, yılbaşı hediyemin. Şimdi Hatice ile Berkay bana bir kahve makinesi almış. Tamam, ev görme hediyesi. Ben de Hatice'ye ev görmeye gidemediğim için herhalde ev görme perileri beni lanetledi veya Hatice haram mı ettin? Doğruyu söyle. <laughs> Şaka şaka. Haram etmemiştir tabii ki de. Kahve makinem bozuluyor benim. Sürekli bozuluyor. Yani daimi olarak bozuluyor. Sürekli gidiyorum, yaptırıyorum. Yine de süt köpürtme. Gözlüğümden rahatsız oluyor musunuz? Ben de oldum da. Süt köpürtme yeri bozuluyor bunun, tamam mı? Neyse. Ay vurmayayım ya. Bunun da emekleri var. Seviyorum yani bu makineyi. Benimle zaman geçirdi. Bir yıldır falan beraberiz. Hiç sütümü köpürtmese de edepsiz. Sonra bozuluyordu, tamam mı? Sürekli gittim yaptırdım. Olmadı olmadı falan. Ben hep ağlıyordum. Ben böyle pahalı hediyeleri hiç kendime alamam bu arada. Hep sevdiklerimi alırım. Kendim öyle pahalı şeyler almak beni suçlu hissettiriyor. O yüzden hep sevdiklerimi alırım. Kendim öyle şeyler alamam. Bakın Ertuğrul Taban bana yılbaşı hediyesini almış. Kahve makinesi. Hem de her şey var. Bu arada kötü bir şey yaptım. Ben size onu anlatayım. Şimdi Ertuğrul bana bunu almış. Paket geldi, tamam. Paketin üstünde şöyle siyah görünüyor bu. Sonra ben de siyahlı griliği gördüm. Bir de bu rengi varmış. Tabii ki ben kendim seçecek olsam bu rengini seçerdim. Ama Ertuğrul siyah almış sandım. Sana dedi rengini soracaktım da dedi. Anlarsın diye söylemedim dedi. Ben de dedim ki hani o siyahını aldığını düşünerek.
Tabii ki de dedim, ben de alsam siyahını alırdım, griyle olanı alırdım dedim. Diğerini değil dedim.
O da dedi ki ciddi misin? Çocuk bunu almış. Kutuda sadece sembolik olarak diğer rengi varmış. Ama yalancı çobana döndüm artık, doğruyu söylesem de inanmaz. Ama bak burada doğruyu söylerdim Ertuğrul. Eğer izliyorsan bak diriliş. Yalan söylemiyorum. Ahirette istersen Allah'a da sorabilirsin. Mesela espresso yapıyor, kahve yapıyor, americano yapıyor, cappuccino yapıyor, macchiato yapıyor, sütlü kahve yapıyor. Daha da fazla da kahve yapıyor. Mesela oldu ki siz benim evime geldiniz. Biz seninle bir arkadaş olduk. Buraya geliyorsunuz. Kendi en sevdiğiniz kahveyi buraya ekleyip kişilerden kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. Renkleri oluyor. Yukarı var, aşağı var, okey var, geri var, başlat var, ayarlar var. Temizleme bile var. Buradaki kahve şeyi böyle iniyor. Fıkır fıkır kahveyi akıtıyor. Burada böyle bir çöp alanı var. Böyle bir şeyi var. Burada mesela Su mu koyuluyor? Bilmiyorum, kullanmayı bilmiyorum ya. Mesela buraya çekirdek kahvenizi atıyorsunuz. Fıkır fıkır bu öğütüyor. Babasının oğluymuş gibi. Sonra burada böyle bir... Anam bu ne? Ertuğrul deterjan yollayıp beni öldürmeye mi çalıştı kahvelerime koydurup? Bir deterjan sesi alıyorum.
Bir su tadı var pilavda.
Arkadaşlar kahve içtikten sonra fenalaşırsam ilk gideceğiniz isim belli. Bir Müge Anlı, iki sanık olarak da Ertuğrul Taban. <laughs> Şaka yaptım. Bana hediye al bak, nankörlüğüme bak. Bugün Ertuğrul Taban'ın doğum günü için hediye almaya gideceğiz. Bugün ayın kaç biliyor musunuz? Önemli değil yani ayın kaçı olduğu sizi çok ilgilendirecek bir durum değil de. Size bir şey göstereceğim. Bu arada bu videonun hiçbir tarafı, hiçbir marka tarafından ödenmedi. Kendi cebimden yapıyorum her şeyi. Yani cebimden de yapmıyorum da öylesine canım istediği için video çekiyorum. Şunu göstereceğim size. Bakın. Hayatınızda bunun kadar güzel bir şey koklamış mısınızdır bilmiyorum. Koklamışsınızdır. Eğer kına kokladıysanız kınanın kokusu cennet kokusu diyorlar. Ben kınanın kokusunu beğenmediğim için cehenneme gidecek olabilirim. İçerisinde vanilya şekeri, tarçın var. Tadına bakacağız şimdi. Burnum yandı ya. Elim temiz bu arada. İlginç bir şekilde tadı güzel ama yemeyeceğim. Şimdi elimde kaldığı için bunu elimin üstüne süreceğim. Yapacak bir şey yok. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Beni Instagram'da bir şeyler söylüyorlar, tamam mı? Yani neye bir şeyler söylüyorlar? Şimdi bakın bugün tırnaklarımı yaptırmaya gideceğiz birazdan. Kısa yaptıracağım. Herkes rahatlayabilir. Neden biliyor musunuz? Ben artık yoruldum. İnsanlar beni pis falan sanıyor. Bakın ben ellerimi sürekli yıkıyorum. Şu tırnaklarımı protez yaptırdığınız zaman şuraları pis gibi duruyor ama orada yapışkan var. Gitmiyor. Yıkasanız da gitmiyor. Orası böyle renk farkı oluyor orada. Neyse. Elimi falan yıkamıyorum sanacaksanız gelin sizi tuvalete götürüyorum. Çünkü insanları böyle mahcup etmeyi severim. Yalan yanlış bilgiler verdilerse. Bakın el sabunuma bakın. Hı. Bakın ben tek yaşıyorum. Beni psikolojik olarak mahvetti bak bu tırnak şeyi. Pis sanılmaktan çok korkarım. Dağınık bir kızım ama pis bir kız değilim. Şimdi bu duş jelini yiyince aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben küçükken ne yapıyordum biliyor musunuz? Annem yemek hazırlarken babama herhalde demiş ki çocuğa sen bak. Babam da çok yorulmuş olduğu için belki de bana bakmamış olabilir, bilmiyorum. Ama bir şekilde ben babamın bir paket sigarasını yemişim arkadaşlar. Bir paket sigarayı bu arada bir tane bir dal falan yememişim. Bir paketin hepsini yemişim. Sonra ağzım morarmaya başlamış, yüzüm morarmaya başlamış, kusmaya başlamışım. Beni hastaneye götürmüşler. Babam bir sigarasına bakmış ki sigaram yok. Ne oldu sigaraya? 2 yaşındaki çocuğun yedi. Yedim. Bütün sigarayı yemişim. Sonra beni şeye götürdüler, tamam mı? Hastaneye götürdüler. Midemi yıkadılar. Yani sonra ne yapıyordum ben biliyor musunuz? Annemin mesela evde işi olduğu zaman ben annemin odasına gizlice gidip annemin parfümlerini içiyordum. Size ne göstereceğim biliyor musunuz? Bakın telefonumun arkasına şundan aldım. Mesela. Niye yapışmadı? Pide kokuyor burası. Pide kokuyor. Pide söylemişler. Acaba kalmış mıdır? Bir dilim ikram ederler mi? Kıymalı yumurtalı pide. Kaşar yok. Ekonomi kötü.
Size korkunç bir haberim var. Camları kapatayım da potansiyel katiller beni görüp aşık olmasın. Parmağımın zuhuruna bakın. Zuhur ne demek bilmiyorsanız da araştırın. Size Türkçeyi bu yaştan sonra ben öğretecek değilim. Az önce ben de TDK'dan baktım bu arada. Telefon taşımaktan elimde parmağımın olmadığını fark ettim ve şaka yapmıyorum bunu söylerken. Ben telefonu şöyle taşıyorum. Şu altta şu cim parmağım var gücüyle telefonu taşımaya çalışıyor, tamam mı? Sonra eve gelirken yolda parmağıma baktım. Parmağımın yarısı yok. Allah Allah dedim. Herhalde göz yanılsaması yaşıyorum. Açım daha sabahtan beri bir şey yemedim. Parmağımın yarısı gitmiş. Şurası boşluk. Bakın. Gördünüz mü? Telefonu taşımaktan telefonu. Bak parmağım içine göçmüş. Şaka değil, içine göçmüş. İçine. Normalde olması gereken bu. Parmağım içeri göçmüş arkadaşlar. Telefonlarınız sizin parmağınızı kaybetmeniz için yapılmış şey. O yüzden özellikle iPhone 6, iPhone 6 diyorum. Kafam orada kalmış. iPhone 15 tamam mı bu? Eğer iPhone 15'iniz varsa bana yollayın. Çünkü benim zaten artık parmağım hani taşıtmaktan zaten bu ırgat yani. Şunun adı ırgat. Hani bu hale gelmiş. Sizin parmağınız öyle olmasın diye iPhone 15 aldıysanız 15 Pro Max tercihen. Aldıysanız bana yollayın. Çünkü benim parmağım zaten artık böyle olmuş. Bir işe yaramaz. Sizin yerinize de ben kullanırım. Dubai'ye gidiyorum. Ben yine Dubai'ye gidiyorum. Eda abla bu parayı nereden buluyorsun diyecek olursanız. Geçen bir tane tweet okudum. Çok zoruma gitti ama çok doğruyu yansıttığı için sizinle de paylaşmak istiyorum. Bu arada şaka yapmıyorum. Gerçekten zoruma gitti. Ve bu tweet'i lütfen siler misin? <laughs> Kanka farkında değilsin ama zarar veriyor.
Bütün fenomenler kendine hemen araba alıyor. Eda Yaman kara para aklamadığı için mi alamıyor acaba? Saat 4.46. Fazla düşünme yaparken aklıma gelen düşüncelerden biri.
Arkadaşlar yatım yok, katım yok, bilmem zıkkımım yok, arabam yok. Yani kara para aklasaydım emin olun şu an bunların hepsi de olurdu. Ve buradan kaçardım yani. Kaçardım. Niye sürekli Dubai'ye gidiyorsun diyecek olursanız Dubai ucuz olduğu için Dubai'ye gidiyorum arkadaşlar. Bir de vize almak kolay. Arkadaşlar beynim çatlıyor. Bakın Azer Baba'nın çayı. Ben bir kere Azer Baba'nın evine gidip orada çay içmiştim. Bana çayın yanında kuru yemiş ikram etmişti. Nişana katılmış, oradan kalan kuru yemişleri ikram etmişti.
Ne konu bakımından?
Şaka yapıyorum, Hazar Baba diye birini tanımıyorum. Hadi kameramı koydum, elveda. Sakın kameramı çaldırmayın, size emanet. Aferin kız, çaldırmamışsınız. Abla muhtemelen bir şeyler çalacağımı düşündü. Dibimden ayrılmadı ben hafızamı incelerken. Oysa ki onu sadece hafıza olduğu için tebrik etmeye çalışıyordum. Anam, dev mentoslar. Gerçek mi bu? İçinde bir sürü mentos varmış. Ben de benim ağzıma göre mentos yaptılar sanmıştım. Oreo'lar hayatta en sevmediğim, en manasız bisküviler. Bu sadece ünlü oldu diye seviliyor. Britney Spears gibi yani. Ünlü olması kimse sevmezdi. Ay Britney için niye öyle dedim kız? O zor zamanlardan geçti. Kötülük yapmayayım şimdi. Uçağa bineceğim. Uçağım düşebilir.
Şu an heyecanla birazdan getirecekleri yemekleri bekliyorum. Ya inşallah yemek getirecekler. Yemek getirecekler mi? Uyursam beni kesin uyandır. Ben var ya 2024 ay ha.
25'e gidiyorum.
2025'e mi?
24.
2025'in ay 2024'ün en akıllı kızıyım. Bakın ne yaptım. Böyle buraya telefonumu yerleştirdim. Hızlı çekim yapacağım. Her şey Instagram için arkadaşlar. Annemin bir tane böbreği mi Instagram'a story atmak mı hızlı çekim uçakta. Instagram hızlı çekim story atmak çünkü annemin iki tane böbreği var. İdare edebilir. Bu bina daha önce yanmış. Ne?
Maya Krishni Samsara.
<laughs> O ne?
Salı.
Köri? <laughs> Kapımız açıkmış. Yerde ne yazıyor? Knock knock. Şeytan kapıyı nasıl çalar?
Yani.
Ben size söyleyeyim. Din den den. Arkadaşlar bence very delicious.
Manzarası güzel.
Aa.
Bence delicious. Kanka bence delicious.
Çok sevimli.
Aa bu Kanuni'den kalanlar. Ben bunu sarayda görmüştüm.
Ha, priz varmış işte çevirici.
Aa çevirmen priz de varmış. Ben giderken bunları çalar mıyım çalmaz mıyım?
Çalarsın, bayıldım. Yasak elma.
Armut kanka bak. <laughs> Burada yatağımız var. Burada genişçe bir koltuğumuz. Burada televizyonumuz. Şurada mutfak alanımız var. Harika Amerikan mutfak. Aa sabunuma kadar koymuş bak.
Fairy.
Feyri ve kalite.
Kalite, gerçekten kalite.
Kalite. Dolapları açalım. Dolaplarda bize granül kahve bayılırım. <laughs> Yemin ederim bayılırım. İnşallah süt tozunu da koymuştur.
Ben de niye diyorum.
Şunu.
Şeker. Faruk için.
<laughs> Formu
Bitki çayı. Bitki çayı. Çakmak. <laughs> Ay şurada kelebek var.
Mosquitoes.
Şunu biri öldürsün.
Kurtar. Save her.
<laughs> Save her. Balkonumuza gidelim. Arkadaşlar.
Ya Nebi selam aleyk.
Yani camisini beğendiğim için burada odayı tuttum.
Ama çok güzel bir cami, şuna bak.
Evet tabii ki çok güzel, harika bir cami.
Ve bir şey diyeyim mi? Manzara muhteşem.
Ay bakamıyorum, çok yaklaşma, götüm çekiliyor.
Muhteşem.
Ay harika. Beni şurada bir çek bak. Şurada kahvemi içiyorum.
Çok iyi.
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim.
Bir yerli olarak artık. <laughs>
<laughs> Ay yapma. Arkadaşlar tuna tuna. Akvaryum şeyi izlemeye geldim. Balıkları, Yunus balıklarını. Ya ben sevmiyorum böyle hayvanların şey yerlerde kapalı tutulmasını da. Arkadaşlar burası çocuk parkıymış.
Ladies and gentlemen, you see the young sea.
Ben rezervasyon yaptırırken burayı hiç böyle görmemişim. Böyle tahmin etmemiştim.
With care and he
Önce hayatımın en anlamsız bir saatini geçirdim. Üzüldüm hayvanlara. Ben normalde hayvanları gelmem böyle yerlere de. Merak ettim, hayatımda hiç Yunus görmediğim için. Gördüm bu arada, yalan söyledim de. Hiç bu kadar yakından hareket eden Yunus görmediğim için. Bakın bunlar bize kondu. Gitmek istedim ama hayvanları sonra gidince de üzüldüm. Çünkü hiç iyi koşullarda yaşamıyorlarmış. Ben böyle Dubai'deler diye onlara okyanus gibi bir yer yapmışlardır diye düşünmüştüm. Bir baktım babamın biz küçükken yaptığı havuza benziyor. Babam bize bir tane havuz yapmıştı. Römorkun arkasına. Orada yüzmeyi öğrenmiştik. Öyle bir havuza benziyor. Ne yesek ne yesek.
Onlara doğru yumruk. Var ya.
Ups. <gasps>
Ben nasıl koydum, sen nasıl koydun?
Ay, tadı değişmedi ya sanki. <laughs>
Ben mi birleştireyim? O zaman hiç yapmasalardı böyle gözükseler.
Bu kafelerde gördüğünüz Heinz ketçaplar var ya, rengi eğer birazcık bile pembeyse bilin ki o Heinz'ın şey yapıyorlar. İçine gidip Bim'den ketçap alıp dolduruyorlar. Bu arada ben Bim ketçapını severim ama aha yumurta vıcırık. Neyse kayısı olmuş, kayısı tamam.
O kadar değil.
Yapabilir miyim? Esprim var bir tane. Bakın şurada bir yer var. Arada. Niye biliyor musun? Hem arada kalmış hem de arada bir gideriz diye. Komik miydi? <laughs>
<laughs>
Gülmedin, gerçek değildi, sahteydin. Beni Burj Khalifa ile çeker misin? Burj Khalifa var ya. Sana şaka da yapılmıyor, espri de yapılmıyor.
Yapılıyor.
Hep beni dövüyorsun, ağzıma vuruyorsun. Ağzım kanıyor. Burada haritalar çalışmıyor, haberiniz olsun.
Sağdan gidince orada bence.
Bence de orada. Ben daha önce gelmiştim. Gazım geliyor. <laughs> Şaka değil.
Tam yap.
<laughs> Arkadaşlar karşıdan bir tane çok güzel bir kız geliyor. Psikolojim bozuldu. Beni kıza çekecek herhalde. Bakın Ice Spice, Ice Spice burada ya.
Spice ne?
Stop playing with him, Brian. Şişiyor beri. Oydu işte. Beni Bilal sanmış olabilirler, hızlı yürüyelim. Kimsenin umurunda değilim, farkında mısınız? Şimdi benim en sevdiğim kafeye gidiyoruz arkadaşlar. 1500 kere falan gösterdiğim için size, siz biliyorsunuz da Ertuğrul daha bilmiyor. Ne kadar dertli bir amca. Ne derdi var acaba? Ne derdi var?
Burası işte bak.
Ne derdin var? Bulduk. Arabika. Arkadaşlar derin ısrarlarım sonucunda Arabika'yı artık Türkiye'de de açıyorlarmış. Benim payım çok büyük. Geceleri çok dua etmiş. Açıyorlarmış bu arada, yalan değil.
Ha.
Evet. Burada Türk olabilir. O yüzden düzgün konuşun. Herkes ağzını toplasın. Ne göstereceğim?
Çünkü o senin o ülkede oturma iznin var.
Buzlu yok arkadaşlar. Çöl olduğu için buzdan şey yapıyorlar.
What is this?
Excuse me.
Yes, madam.
Can we add some more ice to that? Thank you. Şu Türkiye'ye geldiği zaman ya da buraya gelirseniz ya da bunun olduğu bir yerde yaşıyorsanız Arabika'nın bu yulaf sütlü ice latte'sini deneyin ama kahve olarak soruyorlar ya, yumuşak olanını seç. Ama ne anlatıyorsam. Dubai Mall'a geri geldik. Eşin doğum günü vardı birkaç gün önce. Ona hediye alacağız. İki tane opsiyonumuz var. Bir tanesi parfüm. Kötü kokuyor çünkü. <laughs> Şaka yaptım. Eş hep çok güzel kokar da bir tane istediği parfüm vardı. Burada bulamamıştı. Sonra Türkiye'ye baktı. Türkiye'de de çok pahalıymış. O yüzden almadı. Bir ona bakacağız. Bir de şöyle bir şey varmış. Şimdi eş böyle teknolojik ürünleri çok seviyor, tamam mı? Bir tane gözlük yapmış. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Kulağınıza takıyorsunuz. Arkasında hoparlör var. Sadece sizin duyduğunuz bir müzik veriyor. Uydurmuş da olabilirim. Ya da onu alacağız. Ana bir de ne alacağım biliyor musunuz? Şu kameralı şeyli gözlük var ya. Ray-Ban bir tane gözlük kamera yapmış. Ondan alacağım. Bundan sonra benim storylerim var ya, bomba. Ben ne görürsem siz de onu göreceksiniz. Mesela birinin götüne mi bakıyorum? Siz de bakmak zorunda kalacaksınız.
Bak ne güzel yapmışlar Gucci ağacını.
Dedeye bak. Noel Baba'ya benziyor ama Hintli. Elinde de Louis Vuitton var ha. Noel Baba da parayı bulmuş. Burada da gel. Ay! Arkadaşlar ışınlanmayı buldum. O gün aldıklarımı size göstereceğim çünkü videoyu devam ettirmemişim. Eşe doğum günü hediyesi aldık bir tane. Tişört aldık çünkü aradığımız hiçbir şey bulamadık. Dubai Mall'daki her şeyi yedikleri için. Ben de kendime çok bir şey almadım. Şöyle sevimli sevimli bir şeyler aldım. Bak kendime böyle bir tane power bank aldım. Açalım mı? Yani zıkkım lanet ya. Lanet olsun. Bıçak kesmiyor. Açılma yöntemi vardır da. Dağdan geldim arkadaşlar. Amasya dağların arasında bir şehir. Yeter artık. Şarj ediyor. Falan. Cinnamon roll yazıyor üstünde. Böyle küçük bir power bank. Bakın buna telefon AirPods kılıfımı koyacağım. Fıtı fıtı. Buradan da şarj etme yeri bile var. Bakın şöyle bir şey. Böyle. Sonra buraya telefonunuzu koyuyorsunuz ve telefonunuz duruyor. Çizik olanını almışım. Allah kahretsin. Kendi ellerimle kendi kendimi yaktım. Minik çantama küçük atarım diye. Atmayacağım hiçbir zaman da. Yalandan yere aldım. Bu Fenty Beauty'nin bir tane kırmızı ruju.
Çok güzel değil mi? Bu arada Dubai'den 2 tane daha video gelecek. Yani hemen sıkılmayın, çatlamayın, patlamayın. Editliyorum. Benim de fıtığım var. Bana da birazcık müsaade.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz, yani yuh abone değilseniz ve beni Instagram'dan, beni TikTok'tan, beni her yerden takip etmiyorsanız da MSN'inizi patlatırım, haberiniz olsun. Benim hacker tanıdıklarım var. Mesela Winnie Hacker. Ona göre yani. Abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz aşağıya yazmayı, beğenmediyseniz de gidip dersinize çalışmayı unutmayın. Aşağıda bir şey yazmayın, uğraşmayın, vakit harcamayın yani. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın.